Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizinle beraber bir vlog çekeceğim. Bizim okul yo ile ilgili video çekimi olacak. Çalışmaları falan ama size tabii ki dinleteceğim, izleteceğim. Gizli gizli çekim yapacağım. Annem izin vermiyor. Şöyle bir yazı var. Onları söylemem gerekiyor. Hadi o zaman çalışmaya başlayalım. Arkadaşlar mikrofon ile böyle bir şey var. Onun telefonu takıyoruz. Onların şarjları bitmiş ve şu an dolduruyoruz. Tekrar tekrar yapacağız arkadaşlar. Hadi o zaman devam edelim. Arkadaşlar hepsinin ve kullandığımız telefonun şarjı bitmiş. Yani bu nasıl bir şey? Ve şu an hava kararıyor. Hemen şunu okuyup bitirmek istiyorum. Yani cidden çok kötüyüm. Sabahtan beri yapıyorum. Şu an 16'ya 30 falan geçiyor. Yani 4'e 4.30. Yani yeter. Yeter. <laughs> Yani diğerlerini şarjına takacağız. Arkadaşlar başladığımızda ben video kağıda kaydı alırım. O zaman size görüşürüz. Bana da dinlenme süresi. Arkadaşlar asansör çalışıyor. Bizim evin.
Bir bak şöyle bir şey
İpler dedi mi? Aa, çok korktum bu arada. O nasıl bir sesti?
şey.
Arkadaşlar böyle bir şey. Bakın.
Onu ayarlayacağım hocam, bir dakika.
Çalışıyor.
Arkadan alalım.
Durdu. Arkadaşlar bizim evin çatısına boşaltmaya çalışıyoruz. Ya da bir şeyler falan yapmaya çalışıyoruz. Oradan da kuş girmesin diye, bizim çatının kapısı var. Kuş girmesin diye bayağı bir uğraşıyoruz. Şu an matkabı aldım. Matkap. Şimdi yukarı götürüyorum. Aslında ben de inip alabilirdim de. <laughs> Üşeniyorum. Üçüncü kattayız. Evet. Matkap.
Bir dakika o zaman şunu geçeyim.
Matkap getirdim. Arkadaşlar şu an benim bir işim yok. Onlar yapacak. Ben de şu an bekliyorum. Bir şey diyeceğim, benim cebimde ne var? Ha, çatının anahtarı.
Arkadaşlar biz çatıyı mesela bizim önceki birisi oturmuş bizden önce, birkaç aya kalmış. Biz o falan şey çatıda eşyalar falan koymuş. Biz onları geri ona verdik. Sonra da işte bizim eşyalarımız var, kullanmadıklarımız şey falan, çürüyen, kötü olan. Onlar falan var. Ondan dolayı kuş girmesin, bir şey yapmasın diye. İşte hani mesela atılacakları attık. Atılmayacaklar hala var. Onları işte şu an içeride kuş kaka yapmasın diye şey yapıyoruz. Size bir göstereceğim. İşte yapılıyor. <laughs> Benim manzaram. Bir şey diyeceğim. 3 katlıdayız ama şey olarak bina boyutu olarak bakın çok fazla. Benden daha büyük resmen. Görüyor musunuz? Ondan dolayı bakın bu kadar bir boşluk kalıyor. Bakın. Mesela yere atlasan kolun falan kırılır. Ama <laughs> ben atlamak istemiyorum. Yani. Evet. Arkadaşlar ben inmek istiyorum. Ben inmek istiyorum. Şu an ben inmek istiyorum. Çünkü yeter. Yeter. Yani resmen bir saattir yukarıdayız. Hala yapılamadı. Çünkü ona göre boyutu biz yani çatı katında bulamadık. Şey yapmak için, kullanmak için boyutuna göre yoktu. Biz de gittik aldık, geldik. İşte onun da olmasını bekliyoruz. Bu anda, şu anda. Bundan sonra asansöre inmek istiyorum. Bir kat ama olsun. Arkadaşlar asansöre inmemeye karar verdim. Zaten azıcık kat geldi ama olsun. Ben inmek istiyorum.
Bizim merdivenler çok fazla. Hem de çok. Şimdi bitirdim arkadaşlar. Biz bu şey ile ilgili şu an bahçeye çıkıyorum. Evet. Şu an hala yapıyorlar. Ama ben yapmamaya karar veriyorum. Kedi var. Kedi var. Pis, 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 pis. Arkadaşlar şurada kedi vardı, gitti. Arkadaşlar tekrardan videoya devam ediyoruz. Arkadaşlar video çekimi bitti. Seslendirme de yaptım. Şimdi ise kartımı istiyorlar. Eve gitmem gerekiyor. Yani evdeyim de zaten. Alt kasım bizim birinci kat salon ya da böyle bir oda. Ondan dolayı şimdi normal kata geçeceğim. O zaman sizinle beraber gidelim. Arkadaşlar ben şimdi kata çıkacağım. Evet arkadaşlar ben şimdi katıma çıkıyorum. Çünkü üst kata çıkarken merdiven yok. Ben o yangın merdiven kısmından geldim. Bilginiz olsun. Şimdi eve giriş yapacağım. Evin anahtarı. Bir sürü anahtar var da evin. Evet arkadaşlar şu an giriyoruz eve. Giriş yapmış bulunmaktayız. Giriş yapmış bulunmaktayız. Ama ben giremiyorum. A patı a patı a patı a patı a aha aha. A patı a patı a patı a patı a aha aha. <laughs> Arkadaşlar odam birazcık dağınık olduğu için şu an size göstermeyeceğim. Hemen ben ne alacaksam alıp geri geleceğim. Aa, mikrofon kalmış. Çantam nerede benim? Bir dakika. Ha, doğru. Oturma odasında. Siz de geliyorsunuz.
Evet. Alalım. Cüzdanımı aldık. Şimdi anahtarı unutmadık değil mi? Evet, unutmamışız. Hemen iniyorum. Bu kadar da işim aslında. Bugün kombinimi beğendim ben. Arkadaşlar video çekiminde çok yoruldum. Umarım siz de benimle birlikte beni anlamışsınızdır. Aa patı patı, aa patı patı, ah aha aha. Aa patı patı, aa patı patı, ah aha aha. Herkesin gündeminde bu şarkı. Siz de biliyorsunuzdur. Bilenler yorumlara yazsın. Arkadaşlar size göstermediğim kısımlarda da işimiz falan vardı. Ben videonun sonuna geldim. Bu benim ilk vlogumdu. İkinci vloglarda ben kendimi daha iyi, daha güzel cümleler kuracağımı düşünüyorum. Ama sizin de abone olmanızı istiyorum. Görüşmek üzere.